Ülkeyi siz yönetiyorsunuz.
Kim yönetiyordu?
100 yıldır.
Kim yönetiyordu? Pardon.
Memleket açlıktan ölüyor be. Ayıp be. Memleket açlıktan ölüyor be.
Abi biz çocukluğumuzda ayda bir kere bisküvit veya 15 günde bir yerdik. Şimdi her hafta bisküviti de var, telefonu da var, her şey var.
Milyonlarca insanlar var, milyonlarca insanlar var. Bak.
Mansur Yavaş mı Erdoğan mı diyorsun?
Ben Erdoğan diyorum abi.
Neden?
Çünkü bu zamana kadar böyle bir lider gelmedi, gelmeyecekti. Abi Türkiye'nin haline durumunu görüyorsunuz. 20 yılda çok şeyler Çok iyi.
şu anki durum? Şu an durum çok Çok iyi.
Evet.
Ekonomiden mi neyden bahsediyorsun?
Her şeyde iyidir abi. Görmüyor musun ha? Buyur ha git lokantalara bak, bak çevreye bak. Her şey iyi abi.
Abi biz çocukluğumuzda ayda bir kere bisküvit veya 15 günde bir yerdik. Şimdi her hafta bisküviti de var, telefonu da var, her şey var. Her şey var.
Konuşun.
Şimdiki dönem.
Kendi adıma konuşuyor.
Dünyalarca insanlar var, milyonlarca insanlar var. Bak hiçbirisi iyi değil. Bugün 23 Nisan her şey beleş diye bak millet herkes sokakta. Niye? Niye? Çünkü yol parasını vermemek için. Çünkü yol parası çok pahalı, her şey çok pahalı.
Indirecek.
Ben ekmek
Her yerde zam var.
Başa gelmeden
Her yerde zam var. İmamoğlu'nu niye kınıyorsunuz?
Gerekirse bak hayır. Ekrem İmamoğlu başa gelmeden önce dedi gerekirse toplu taşımaları zararına taşıyacağız.
Elinde değil. Hepsi önünü kesiyorlar.
Belediye neyle dönecek?
Hepsi önünü kesiyorlar. İmamoğlu'nun önünü kesiyorlar.
%100'e varan zamları yaptı. Anlatabildim mi?
Var ya üzülüyorum. Tek üzüldüğüm nokta ne biliyor musunuz? En çok üzüldüğüm nokta
Hala gözlerimiz görmüyor, hala görmüyor.
Bu duruma düştüğümüz için. Kusura bakmayın. Ama az önce siz ne diyorsunuz biliyor musunuz? Ha mafya mı? Ben size mafya söyleyeyim. Kağıthane Nurtepe Mahallesi. Ben orada oturuyorum. Mafyanın çete grup her şey oluşmuş ki orada. Mafya liderleri var orada. Baronları. Küçücük çocukları çalışıyor. Lütfen yapmayın. Allah aşkına yapmayın ya. Mafya.
Siyaseti anlamam.
Bütün
Şuna söyleyeyim. 5 yıl daha Erdoğan kalsın ondan sonra gitsin. Bak 5 yıl niye biliyor musun? Yarım kalan projeler var. Yanlış anlama bizler için diyorum.
Yarım kalan projesi ne Allah
Bu gaz projesidir.
Nedir o projeler?
Ya gaz da çıkarmışlar bir sürü şu anda yapmışlar.
Hep her sene.
Ya Lozan Antlaşması yapmışlar Allah aşkına ya. Yıllardır yıllardır.
Lozan Antlaşması'na girme istersen. O maddede öyle yeraltı kaynakları falan yok.
Anlamıyorsun. Köprüden ya, bu köprüden biz paralamıyoruz geçiyor ya.
Yani Lozan Antlaşması değil. O Montreux Antlaşması.
Tamam her neyse 2023'te hepsi bitiyor.
Peki o zaman Rusya-Ukrayna savaşı olunca hükümet neden Montreux Antlaşması'nı uyguladı?
Anlatabildim mi? Ya o, şimdi bunlar siyaset kardeşim. Doları yükseltti bir tane papaz yüzünden dolar ikiye katlandı, anlatabildim mi Amerika'nın? Şimdi Amerika'nın lay lay
Sen Montreux Antlaşması istemiyorsun ama hükümet uyguluyor.
Tamam bu bittikten sonra artık anlaşma yapmayacak, artık her şey bizim olacak.
Neden uyguluyor? Savaşta seni kurtarıyor, tarafsız yapıyor Montreux Sözleşmesi. Başka bir zararı yok.
Ya biz şu anda Avrupa Birliği'ne üye değil miyiz?
Şu an Tayyip Erdoğan kaç yıldır başta?
20 yıldır.
Bir şey diyeceğim ablacığım, bir şey diyeceğim. 2 yıldır ekonomi kötü, doğrudur. Dünyada kötü. Yani 18 yıl bu halka refahı yaşatan bir lider, bir insan. Tayyip Erdoğan bizim babamızın oğlu değil. Kimse babamızın oğlu değil.
18 yıldır ne çiftçilik kaldı ne şeker fabrikamız kaldı.
Bir şey diyeceğim. Bir şey diyeceğim.
Hiçbir fabrikamız kalmadı ki.
Ya sana göre kalmadı, bana göre kaldı kardeşim.
Ürettiğimiz
Savunuyorsun. Ciddi söylüyorum ya.
Rahatız evet, 2 yıldır bir sıkıntı var ekonomide. Herkes de.
Ne rahatı? Hiçbir fabrikamız kaldı mı?
Memnun musun?
Hiçbir Türkiye'nin her yeri satıldı gitti.
Memnun musun gerçekten?
Bir ekonomik sıkıntı var, bir şey demiyoruz.
Kim yapıyor bunu? Kim yapıyor? Kim?
Var. Bunu Türkiye'ye mal etmeyelim lütfen ya.
Aynen
Peki Türkiye'de ekonomik sıkıntını... Pardon bir şey söyleyeceğim.
Ülke Türkiye'dir.
Vay vay.
En ucuz ülke Türkiye'dir.
Enflasyon.
Türkiye cennet cennet.
Pardon bir şey söyleyeceğim. Pardon bir şey söyleyeceğim.
Değmez.
Lütfen dinler misiniz siz beyefendi?
Hadi Özlem.
Yo yo, az önce beyefendi bir şey dedi. Herkes zengin, herkes şey. Sen nereden biliyorsun insanlar ne zorluklarla aldığını? İnsan penye almasın mı? Bir ayakkabı giyemesin mi ya? Ne şükür şükür ede de bu hallere geldik.
Bu ülkeye bir çivi çakamayanlar 20 yılda çakanlara niye bu kadar şey yapıyorlar ya?
Sayesinde,
80 yıldır bu ülkeye bir çivi çakılmadı.
Kılıçdaroğlu dedi ki havaalanını açmayın, havaalanını. İnternette her şeyi var. Ben kendim dinledim. Her şeye karşı çıktı. Havaalanı şu anda dünyaya hükmediyor, anlatabildim mi?
Kimin sayesinde beyefendi?
Kalkmışsınız. Ya vallahi
Halkın sayesinde. Onu bunun parasıyla.
Tek bir şey söyleyeceğim. Emekli ikramiyesi kimin sayesinde geldi?
Gericiler siz.
Söyleyeyim pardon, emekli ikramiyesini kim çıkarttı? Kılıçdaroğlu, bu Kılıçdaroğlu, Kılıçdaroğlu diyorsunuz.
Niye zam koymadılar? Niye emeklilere zam vermedi?
Tabii. Kim dedi?
İnsanlar her gün aç, her gün ağlıyorlar.
Kılıçdaroğlu'nun sayesinde geldi. Doğru değil mi?
Sana köprü kurdu, köprü köprü.
Doğru değil mi?
O köprüden geçtin mi sen?
Köprüyü bedava mı geçiriyorsun?
Geçtin mi?
Senin parana.
Paran var mı?
Şu an emekli
Ekmek almıyorsun, ekmek.
ikramiyesine zam geldi mi? Ekonomi, pardon, TÜİK açıklama yaptı.
Tabii canım, böyle gerici olan insanlar bizi bu hale koydular.
Enflasyon kaç? %66'yı geçti. Hadi o da TÜİK'in söylediği rakam. Normalde o rakam daha yüksek.
Kurumların açıkladığı %100'ün üzerinde.
Domates alamıyorsun, bir biber alamıyorsun. Bu kiracı olan
Düzelir mi sizce bu durum?
Pardon bir şey söyleyeceğim.
ya mümkün değil.
Biz idare...
Böyle gitgide battı yani. Mümkün değil yani.
Tek bir şey söyleyeceğim.
Yazık günah bizim gençlerimize. Gerçekten gençlerimize yak. Neden gençler kaçıyor buradan?
100 yıldır hava altından sopa göstererek ülkeyi siz yönetiyorsunuz.
Kim yönetiyor? Pardon, 100 yıldır kim yönetiyor? Kim yönetiyordu pardon?
100 yıldır.
Kim yönetiyordu pardon?
Sen memnunsun.
Ulan memleket açlıktan ölüyor be, ayıp be.
Sizin sayenizde böyle bu hale.
Memleket açlıktan ölüyor be.
Ya sizin arkanız sırtınız pek pek.
Gel de asgari çalışana sor ya. 4250 veriyor. Yarısından fazlası gidiyor doğalgaza bilmem nereye ya.
Bizim gençlerimiz neden buradan kaçıyorlar?
Memleketin tamamı mülteci dolu kardeşim. Adam Suriyeli işçi çalıştırıyor 4 liraya, sigorta vermiyor. Ben Türk olduğum için bana diyor bu rakama çalışırsan çalış, çalışmazsan git. E ben nasıl bakacağım çocuklarıma?
Otobüsler mülteci dolu. Yani bize yetmiyor. Verdiği maaşla ödediğimiz faturalar yetmiyor.
Az önce beyefendi diyor ki mafya, mafya yok. Ortalık mafya kaynıyor ya. Mafya, uyuşturucu her şey var.
Vallahi yardımcın olsun.
Gençlerimiz var, çocuklarımız var. Çocuklarım için kaygılanıyorum. İki çocuğum var. Ha, yurt dışına gitmek ister miydim?
Sen kıyma alıyor musun?
İsterdim. Ama niye kendi yurt dışı ülkemde yaşamayayım?
Et, et. Et alıyor musun sen?
Kendi ülkem güzel, dört mevsimi yaşarken şimdi neden hiçbir şey yok? Ekonomi diyorlar. Ekonomi batmış bir vaziyette ya.
Sen nereden biliyorsun?
Domatesi de alıyorsun. Domates ya 40 lira olabilir mi ya? Sen bir tane domates alamıyorsun ya.
Sen nereden biliyorsun ücret ödemediğini?
Bırak.
Ödedik tabii.
Bir de en çok böyle diyenler yani.
Ödedik yani. Sen nereden biliyorsun kasamızdan?
Bizim gençlerimiz neden buradan çıkıp gidiyorlar yurt dışına? Niye gitmesinler? Çocuklar iş bulamıyorlar, iş bulamıyorlar.
Da iş veriyor.
İş bulamıyorlar. Senin karnın tok ya, gerisini boş ver diyorsun.
Ya o iş veriyor, o iş veriyor.
Aha.
O kafası çalışıyor.
Tabii senin karnın doyuyor o yüzden.
Ama böyle zihniyet olduğu sürece,
Böyle gericiler, gericiler.
hiçbir zaman bu ülke ilerlemez.
Vallahi alkış yapalım böyle gericiler.
Bu ülke ilerlemeyecek.
Gericilerin sayesinde biz bu haldeyiz.
Niye biz şükrediyoruz?
Bizim doktorlarımız niye yurt dışına kaçıyorlar?
Başımızdakiler niye? Başımızdakiler bize şükretmeyi öğretti. Sadece şükretmeyi. Şükredin.
Bizim açık her zaman. Ne oldu?
Aç kaldığı zaman şükür ediyorlar.
Mansur Yavaş mı Erdoğan mı diye soruyoruz.
Mansur Yavaş diyorum.
Neden abi?
Çünkü Mansur Yavaş'ın 82 milyon, 85 milyon Türkiye nüfusu var. 85 milyonu kucaklayıcı bir dili var. Ayrıştırıcı bir dili yok. O yüzden Mansur Yavaş diyorum.
Peki bu durum düzelir mi sizce? Bu içinde bulunduğumuz enflasyon, pahalılık.
Düzelmez.
Neden?
Düzelmez, düzelmez. Çünkü düzeleceğini tahmin etmiyorum. Çünkü Tayyip Erdoğan ne dediyse bütün söylediklerinden taviz verdi. Papazı vermem dedi. Dolar iki katına çıkarttı. Ertesi gün papazı verdi. İşte ne bileyim ya, Türk Telekom'u davasından Hariri ailesine 8-10 milyar dolarlık bir, yani Türkiye hazinesinden bir oraya bir para transferi oldu.
Maliye Bakanı da diyor ki Aralık ayından sonra enflasyon düşmeye başlayacak.
Düşmez, düşmez, düşmez.
Düşmez mi?
Çünkü 4250 lira bir asgari ücretin olduğu bir dönemde şu anda 3500-4000 lira kiralar konuşuyorsa Türkiye bitmiştir. Yani halkın alım gücü yok. Ben şuna bakarım. Almanya'da bir asgari ücretin 1600 euro olduğu zamanda şöyle söyleyelim, vatandaş 900 litreye yakın bir benzin alıyorsa Türkiye'de asgari ücretin 4200 lira olduğu bir dönemde 200-220 litre gibi bir yakıt alıyor. Türkiye'de alım gücü bitmiştir. Bundan sonra da düzeleceğini tahmin etmiyorum. Yani günde 1 kilo kıyma parasına 8 saat 10 saat bir vatandaş çalışıyorsa yazıklar olsun diyorum.
Sene başında da Maliye Bakanı asgari ücrete çok iyi bir zam yaptık. Enflasyona ezdirmedik işçileri, çalışanları demişti.
Yok, şu anda ezildi. Yani 2825 liranın altında kaldı.
Yani bu 1100 lira emeklilere verilen bayram ikramiyesi işte verildiği zaman ilk verildiği tarihte 3 tane çeyrek alabiliyordu. Şu anda 1 gram altın alabiliyor. Yani %400 enflasyonun gerisinde kalmıştır. Yani 1100 lira verildiği takdirde %400 enflasyonun gerisinde kalmıştır. Yani bir gün şöyle söyleyeyim, Esenler'de, Bağcılar'da bir dairenin 1,5 milyon liraya satıldığı bir dönemde atıyorsun, oğlum var, evlendireceksin bunu. Yani bu çocuğa nasıl bir gelecek sağlayacaksın ki buna bir daire, buna bir ev kuracaksın, buna bir düğün edeceksin.
Asgari ücretli bu zamanda ev alabilir mi?
Alamaz, mümkün değil.